Azerbaycan'a bağlı Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti sadece Azerbaycan ve Türkiye için değil, tarihi ve coğrafi özellikleriyle tüm Türk dünyası için önem taşıyan vatan toprağı olarak ön plana çıkıyor. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti 17,7 kilometrelik hatla Azerbaycan'ın Türkiye ile tek kara sınırını barındırıyor ve adeta Türkiye'den Türk dünyasına açılan kapı görevini üstleniyor. Nüfusunun çoğunluğu Azerbaycan Türklerinden oluşan Nahçıvan, Rusya'daki 1917 Bolşevik devriminin ardından 28 Mayıs 1918'de bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan'ın sınırları içinde kaldı. 1918'den 1921'e kadar geçen dönemde Ermenilerin saldırıları nedeniyle büyük acılar yaşayan Nahçıvan, Ermeni tehlikesini savuşturabilmek için az sayıdaki Türk subayı ve askeriyle Türk ordusunun çekilirken bıraktığı silahların yardımıyla kahramanca direniş sergiledi. Nahçıvan, Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında 16 Mart 1921'de imzalanan Moskova Antlaşması'yla özerk yapıya sahip oldu ve başka bir devlete terk edilmemesi şartıyla Azerbaycan'a bırakıldı. Azerbaycan 1921'de bağımsızlığını ilan etmesiyle Nahçıvan, ülkenin ayrılmaz parçası olarak özerk cumhuriyet statüsünü muhafaza etti. Yaklaşık 500 bin nüfusa sahip şehir, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yetkili temsilcisi tarafından yönetiliyor. Zengezur Koridoru faaliyete geçtiğinde de Çin'den Orta Asya, Hazar Denizi, Kafkasya ve Türkiye'ye uzanan Orta Koridor'un da güzergahlarından biri olacak. Böylece Nahçıvan'ın önemi daha da artacak.